Bak, kimsin bilmiyorum. Buraya onu korumaya gelmedim ama ben yanındayken kimse onu öldüremez. Adi benim düşmanım. Ve onu sadece ben öldürebilirim. Sen öldüremezsin. Bak duvarda ne yazıyor?
Yarın gel kadın.
Ne sanıyorsun Adi? Benden kaçabileceğini mi? Bizden kaçabilecek misin? Bacakların olmadan koşamazsın. Bağır, daha çok bağır. Sürün, ağla. Benim ağladığım gibi ağla.
Bırakın beni. Bırak dedim.
Hadi gelin, eğer onu bırakırsak erkek arkadaşı bizi affetmez.
Bana kimse acımadı. Ve ne yazık ki ben de kimseye acımayacağım. Ben yılanım. Vikram'ımı öldüren herkesi teker teker öldüreceğim.
Yaptıklarının cezası, günahlarının hediyesi. Asıl hediye ölüm. Cehenneme iyi yolculuklar.
<laughs>
Sen buradaysan, o halde bu kim? Dakş,
Seni tebrik ediyorum. Aslanı avlamak isterken kediyi öldürdün. Sorun değil. Gelecek sefer yaparsın.
senin sonun çok yakın.
Dur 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 bakalım. Bu ne acele? Şuna bak. Sinirliyken çok güzelsin. Güzel cellat. Bütün olanları işte bu telefona kaydettim. Görmek ister misin? Listende Dakş'ın da olduğunu biliyordum ama bunu ben biliyorum. Ama tek bir hareketimle, tek dokunuşumla bütün dünya öğrenebilir. <laughs> Evet. İşte baş parmağım. İşte bu parmağımla intikam oyununu bozabilirim.
Canını okuyacağım.
Hayır, konuşmana dikkat et yenge. Daha nazik ol. Mesaj göndermek için güvercin yollamak zorunda değiliz artık. Bir telefon yeter. Herkeste bir tane var bugün. Mahir abimde de var. <laughs> İşte bu yüzden benim kölem ol ve istediklerimi yap diyorum. Yoksa çok kötü biri olabilirim.
Acımasız biri olduğunu biliyorum. Ama sen sıradan bir insansın. Bense yılan kraliçesiyim. Beni kontrol etmek kolay mı sanıyorsun ha? Seni de, elindeki telefonu da yok edeceğim Adi.
<laughs> Bunun kopyasını almadığımı mı sandın? <laughs> Çok tatlısın yılan kraliçesi. Çok masum ve iyisin ama düşmanların senden çok daha akıllı. Ve yaptığın her hareketine karşı bir planları var. Hayır, hayır, hayır. Aslında senin her hareketinle mücadele etmek için birini hazır tutuyorlar. Anladın mı? Bu insanlar çok akıllı ve güçlü. Her adımına karşı planları var. O yüzden yengeciğim, Mahir abimin hatırına ben diyorum ki benim istediklerimi yapmalısın. Anladın mı beni? Duyuyor musun beni? Ha? <laughs> Herkes yılandan korkar ama ben yılanla iş yapıyorum. Bu yılan form değiştiriyor ve benim işime çok yarayacak. <laughs>
Adi nerede? Nereye saklandı? Komiser neden arıyor ki? Neler oluyor burada?
Ne istediğimi şu an sana söylemeyeceğim. Bunun için senin düşmanların, benim de arkadaşlarımı biraz bekleyeceğiz. Ne düşünüyorsun söylesene. Yılan kristalini mi? Onu çalabilirler. Ben de onlarla arkadaş olurum ve beni komadan diriltebilirler. Ne kadar güçlü olduklarını anlıyor musun yılan kraliçesi? İyi düşün Bela. Düşün lütfen. Onlara düşman olduğun anda hayatın tehlikeye girer. Zavallı Sühani. Bütün her şey Rakşabandan Festivali zamanında oldu. Çok acı. Gerçekten çok acı.
Viş nereye kayboldu şimdi? Burada olsaydı Adi görüntüleri kaydedemezdi. Onun işini hemen burada bitirirdik. Neredesin Viş? Neredesin? Viş? Neredesin? Başı dertte olabilir mi? Viş? Viş! Neredeydin?
Hepsini öldürmeliyiz. Neredeler?
İçlerinden birini öldürdüm.
Bulman iyi olmuş. Ben bulsaydım ben de öldürürdüm.
İyi de neredeydin?
O çocuğun peşindeydim. Onu bulup öldürmen çok iyi olmuş. Adi'nin cesedini nereye attın?
Adi değil. Dakş'ı öldürdüm.
Ama sen de Adi'nin peşinde değil miydin? Her neyse. Hepsini öldüreceğiz zaten. Ama bence sırada Anu olmalı. Anu'yu ben öldürmek istiyorum. Çok fazla yaşadı zaten.
Neden birdenbire Anu'ya taktın?
Neden? Sen de Mahir gibi o kızı acıyor musun yoksa?
Öyle bir şey değil.
Benimle gel hadi hadi.
Viş!
Acele et.
Viş!
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.